Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugünkü videomuzda da bir açıklama yapacağım ve videoya başlayacağız.
Abi biz sana Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar video atmıyordum.
Çünkü Hasan bok.
Çünkü hafıza kartım yoktu yani. O yüzden. Neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum. Tek diyeceğim, like atıp abone olun ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Neyse, iyi seyirler. He, bu arada videoda neler olacağını söylemedim. Videoda çok değişik olaylar oluyor. Yani şöyle diyeyim, orada siz olsaydınız bir saniyede ölebilirsiniz, yani öyle diyeyim. Çünkü Godzilla bastı şehri. Ama o dev gibi dev. Mesela kafadan atıyorum, hatta kafadan atmıyorum. Minecraft parodilerindekinden bilem daha büyük. Yani korkunç devden bilem daha büyük. Neyse. Oğlum şunun uzunluğuna bak. Yeni kıyafetimi giydim. Zaten mavi yeni kıyafetimi giydim. Çıktı ya başımıza. Yatağım. Oh, oh. Evim mahvolmuş. Evim mahvolmuş. Ah, ah. En azından parkur yarışmasına katılmışım. Ne yapacağım, ne yapacağım? Camdan mı kaçsam? Güzel bir fikir. Hop. Ah. Kuşumla çıkabilirim. Şehre bak, şehir bok olmuş.
Eşek demesi hoşuma gitti. Eşek. Hani babası eşek. Hoşa öğrendi bir eşek.
Ah! Asansör attın. Öldüreceğim seni. Gel ulan buraya.
Var ya, ağzına burnuna. Ha, ne oldu be? Galiba bunun bir gücü var. Işınlanma gücü. Bu varsa çok tehlikeli. O sesler de ne? Hayır. Koş. Hayır, ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım ya ben? Bak şuraya da gireyim. Evet. Bu şey ve zaten iki kişi geldi. Bir Herobrine Kral, bir de ben. Ama daha çok kişiler de gelecek. Öleceksin. Of. Ben bu böyle minicik boyla ne yapacağım? Evet. Aldım. Hop. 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 Hadi. Açıl artık. Açıl tam üstüne, hadi açıl. Açılmazsa ben kırarım bu kapıyı. Kırıl. Öleceksin Godzilla. Evet. Açıldı. Git. Tamam. Oo, ben senin. Aa, ben senin. Şimdi kalbini sökeceğim. Ama çok büyüksün. O yüzden yapamam bunu dediklerimi. Acaba korkunç dev yapabilir mi ya? Onun boyu çok uzun. Hayır ya, yapamaz. Bununki daha uzun. Baksana. O ne lan? O ne? Aa, hayır. Hayır, çekiyor. Aa. Aa. Hayır. Bana bir şey yapma. Kaç. Aa. Of. Benim olduğumu bilmiyorken şuradan ben bir gideyim. Aa! Kuyruğuyla bana vurdu. Ah! Aa!
Ay. Ay.
Hayır.
Ay. Ay yanacağım. Ah, hayır inşallah gelmez. Çok yakında. Kulaklarım. Ah. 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 Çok yoruldum. Ah. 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 Çok yakınında. Yani bana tükürüp söylüyorum ya. Hayır, öldüreceğim seni. Ben seni öldüreceğim. Sen beni değil. Of. Ah, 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 ah. Geliyorum oraya. Elim geliyor. Bir dakika. Bu demirli parmaklıkları hiç kimse engelleyemez. Aa! O vuracağım. Hop. Aa! Hiçbir şey olmuyor. Oo. Öl. Hı.
Gel. Bay bay ya anne benim.
Olamaz yine. Aa, ışınlandı. Yine ışınlandı.
Anne benim. Anne benim.
Aa, nereye ışınlandığımı bilmiyorum.
Çıkıyorum. Başlıyorum senin anne.
Şehir ama mahvoldu.
Lütfen.
Bildiğim bir ev var. O evde oturan zengin resmen.
Anne senin. Senin annen çanta. Onu mu böyle çıkartalım? Ben çıkartırım. Tamam dur ben gidiyorum.
Ah, bu ev değil ama. Ah,
Neredeydi ama? Şu gel göster bana nerede?
yok artık.
Hadi Gel göster. Gel. Neredeyse onun
Hadi yürü.
Aa, Hadi gel.
Yürü. Ah.
Bakalım. Bakalım.
Ben işte.
Kim yapmıştı göster. Bir de elbise nerede?
Görmüyor ki gözlerim. Ah. Katman kayasına kadar hiç kimse inemez.
Ne istiyor bu?
Aa, ama Godzilla indi. Keşke Kong gelse. King Kong. Aa, aa, aa. Aa. İşte, uf. Camdan çıkacağım. İnşallah şehirden ayrılmıştır. Yarın akşam, hatta yarın, yarın sabah onların şehrine baskın yapacağız. Herobrine Kral'la, korkunç dev ile. Neyse.